Bu tuşa basarsam ne olur? Basmamayı seçmek çok daha kolay. Bu kim ya da ne? Bana ne anlatmaya çalışıyor? Aa, basıyorum.
Oh, hello. Jolly good button you have there. The colour is quite exquisite.
O gülüş ne peki? Tamam, ikna oldum. Bunu yapacağım şu an. <laughs> Yani
Fancy meeting you. My name is, but you can just call me Finley.
sen gülme. Memnun oldum. Ben de Duygu. Ben bir bavulum. Şu ana kadar başka bir şey gelmedi. O yüzden geçiyorum.
Hey, listen, I should probably tell you that you might run into some weird fellows down here if you keep that up.
Ha.
People love their red buttons.
<laughs> Ne çıkabilir ki karşıma?
Hey.
Hey. Nasıl bir tip bu ya? Ve 147 kere bastım şunu görmek için. Konuşsana.
Nice button.
Vazgeçtim, konuşma. Buraya kadar geldim. Bundan sonrasına neden devam etmeyeyim?
Oh, Jeremy's being a bit creepy, is he? Oh yes, ignore him.
Biraz.
Gets a bit like that sometimes when he's around buttons. Especially red ones.
<laughs> Hayır ya, gülme. 300'den devam ediyorum.
Hello, sir. My name is Dr. Figglebottom. Just try to ignore me as I analyze your button pressing form.
Sen de kimsin? Peki. Böyle mi basayım? Gayet iyi gidiyoruz. 400'e geldim yani şu an.
Your button pressing skills are like okay or whatever, but I don't like care.
Açıkçası 504'e geldim ve biraz sorguluyorum. Hani hayatta benim amacım ne? Şu an bunu sorgulamaya başladım. Çünkü 500 tane bastım ben bu kırmızı tuşa. Sonuç olarak elde ettiğim kirpikleri hacimli birisi, bilim adamıyla tuzluk arasında kalmış birisi ve yeşil renkli bir kız. Tüm elde ettiğim şeyler bunlar oldu. Beni bu kırmızı düğmeye motive eden şey bundan sonra ne geleceği oldu. <laughs>
Sir, you're actually doing it wrong. You're supposed to use more of your shoulder, therefore preventing strain in your wrist, which could
Nasıl yanlış yapıyorum? Ha, ben de diyorum bileğim neden ağrıyor? Nasıl yapacağım onu? Tamam, başlayalım. Beceremedim mi? Niye bir şey söylemiyorsun?
Wow. You're doing such a good job. Keep it up.
Bundan sonra yoga derslerimde güneşi selamlamayı bırakıyorum. Devam. Bir saniye, <laughs> parmağım ağrıdı.
Ne olacak hadi. Doktor nereye gitti? Doktor bozuntusu. Kesin 800'de bir şey olacak. <laughs> Bu ne yani? Bu ne? Tamam. Her şey yok.
I've had so many people try to eat me like I'm one of those red lollies. Frogs can be red too, you know.
<laughs> Ya. Çok iyi gidiyorum. Devam edeceğim. Çünkü artık çok geç. Çünkü artık buraya kadar geldim. Buraya kadar geldiğim boşa gidecek. O yüzden ben buna devam etmek istiyorum. 800, 900, 1000 yapacağız herhalde. Hala bir şey yok.
Why are you looking at me?
Sana bakmıyorum.
Loser.
Sensin loser. Ay başka yere tıklıyorum. <laughs> Biraz da böyle yapalım.
Sir, if a bear were to attack you, what would you do? Oh, you don't know?
Hiçbir şey.
I shouldn't expect better from a beta male like you. Of course, the optimal answer would be to spray it with bear spray, which I, of course, carry at all times, therefore making me the alpha male.
Sen bana beta erkeği diyemezsin, tamam mı? Ben buradaki en alfa erkeğim. Çünkü ben bu düğmeye basabiliyorum, siz basamıyorsunuz. Ayrıca 1000 kere bu düğmeye basmışım. İşsizlik seviyemi siz düşünün artık. Sinirim bozucu. Hı, bir şey oldu.
Oh, hi, Molly. Oh my god. So there's this guy standing in front of me with a super dope red button.
İnşallah şarjım biter. Tamam, yeter artık, manavı arayacağım. Alo manav mı? Buraya bir ekip gönderir misiniz lütfen? Şüpheli hareketlerde bulunan birisi var ve sürekli bana bakıyor. Teşekkürler.
What am I? Oh, I'm a Build-A-Bear. You know how you're supposed to put little plush love hearts inside them to make them come alive?
Burada tek adam akıllı olabilecek birisi kurbağa var. Ve 1250 kere şu mouse'a bastım, artık yeter. Birazcık daha hızlandıracağım.
Button pressing. You're so talented.
Ah, teşekkür ederim.
I'm Jeremy, by the way.
Sen kim? Hangisi <laughs> konuştu anlamadım.
Reminds me of how my husband used to push my buttons. We're divorced now.
Burada en çok bunu merak ediyorum.
If anyone tells you to give this up, don't listen to them. Listen to your heart.
Kalbim kırmızı tuşa basmamı devam etmemi söylüyor ve ben de kalbimin sesini dinleyeceğim. Oh, 1600'lere geldik yavaş yavaş. Rönesans falan geçti artık. Orta çağa doğru ilerliyoruz. Aldı.
Hi, Mom. I'm kind of busy right now. No, I don't want the black one. I want the red one.
Yardım almalısın. 1800'lere geldik. 1859, 1860, 1861, 1909, 1910.
Wow, that button is so full of color. It looks like the same color as the blood of my enemies.
Artık bu parmağım yorulduğu için bu parmağıma geçeceğim. Ay. Şöyle yapalım. Dur. Dur. Mouse buraya gel. Evet. 2000.
<laughs>
Aha.
Oh no, it's a witch.
Oh no, it's a witch.
Cadı.
Don't listen to the witch, sir. Whatever he's about to say.
I am the witch of 5,000 clicks. I fly through one sticks. Your problems I'll fix. Don't listen to what the witch has to say. I come with a choice, so choose whichever, to leave this place or stay here forever.
Don't take the pill. We'll all disappear.
Who are you going to listen to? Your friends or this strange witch? There's no more content in this game, so you may as well just see the ending <clears throat>
Ben size çok güvenmiyorum. 5000 klik diyor bana <laughs> şu anda. Bu hapı mı seçeceğim yoksa bunu mu seçeceğim?
in this game, so you may as well just...
Yoksa buraya kadar tıkladım 2000 boşa gidecek. Merak ediyorum. Şu an çok pişmanım. 4995. 5000. Ne oldu? 5001. 5002. 5003. 5004. Bir şey olmayacak mı? Boşuna mı tıkladım ben? <laughs> Boşuna mı tıkladım şu an? Bunu alınca ne olacak?
Oh god, oh god.
And you should start to feel a little bit better after that medication. You'll have to be taking it at least 2 times a day, morning and night. Also, you're going to have to stop flickering through those channels, sir. People are trying to sleep.
O kırmızı tuş bu kırmızı tuş muymuş? Cadı da doktor herhalde. Şu an parmağım ağrıyor. Az önce bir rüya gördüm. 5000 kere kırmızı tuşa basıyordum. <laughs> Yani tüm bunların sonucunda ben deliymişim. Buradan bunu çıkarıyoruz. Çok güzel. O karşıma çıkan tuhaf şeyler de aslında benim hayal ürünü gördüğüm şeylermiş. Aslında ben hastanede bayağı televizyon değiştiriyormuşum sürekli. Cadıyı dinleme dedikleri de doktormuş. Bütün parçalar yerine oturdu şu anda. Tek olan şey parmağımın ağrımasıyla kaldım şu anda. O yüzden parmağımın ağrısının iyileşmesini istiyorsanız videoyu likelamayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Açıkçası ben hiç beğenmedim. Çok sinirim bozuldu. Buraya tıklayarak yeni bir videoya gidebilirsiniz.